Benim adım Alparslan Çakırbeyli. Ben böyle doğdum. Böyle yaşayacağım. Böyle öleceğim.
Annesi olabilirsiniz. Dayısı olabilirsiniz. Teyzesi olabilirsiniz ama Alparslan'ı zerre kadar tanımamışsınız.
Daha önce söylediğim üzere baban gibi fedai olacaksın. Bir ihanet durumunda herkesten vazgeçeceksin Alparslan. Yani biz sana İlyas amcan, Hızır amcan ihanet durumundalar desek gereğini yapabilir misin?
Benim amcalarım ihanet etmez. Ben kendimden emin olmayabilirim. Ama beni yetiştiren insanların hain olmayacağına yemin edebilirim.
Bundan sonra fedailerin başı sensin.
Kimsin ulan sen? Sıyırtma. Ünal Kaplan'ın gazıyla, Hızır Çakırbeyli'nin soyuyla, derin devletin goygoyuyla büyük adam mı olacaksın?
Bazıları yağma peşindedir, bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır, benim gibiler hayat alır.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money.
Bu masaya silahla oturamazsın. Bu masadaki hiç kimseyi öldüremezsin. Bu masada öldürülecek biri varsa ona ancak ben karar veririm.
Size fikrinizi sormadım.
Bunu yapmanı sana Hızır mı söyledi?
Biz ailecek şerefimiz söz konusu olduğu zaman sizin gibi ne yapacağımızı yanımızdakine sormuyoruz Özer Bey.
O şerefsizler ne istiyorlarsa ver!
Bu şerefsizler benden ancak bir şey alır. Canımı. Canım sana fedadır amcam.
Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun? Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Power and the money, money and the power, minute after minute.
Çocuklar, ben size demedim mi? Bu gece illaki bir Çakırbeyli öldüreceğim dedim. Kime niyet, kime kısmet. Ha bir de kendi ayağıyla gelmiş.
Kendi ayağımla geldim ama seni öldürmeye geldim.
I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Benim adım Alparslan Çakırbeyli. Façalı Haşmet'e söyle. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.